Kredi kartına taksit yaparak satış yapacağım. Önce parakende müşterim için bir satış faturası oluşturuyorum. Ödemelerden fatura kapatma seçeneğini seçiyorum. Insert tuşuna basıp işlem tipi olarak Visa seçeneğini seçtim. Visa işlemiyle ilgili bilgileri gireceğim. Bankamı seçiyorum. Belge numarasını giriyorum ve taksit sayısını giriyorum. Tamam butonuna bastım. Visa satırı eklendi. Ctrl K ile faturanın genel toplamını satıra kopyalıyorum. Vade alanına da banka tahsilatı yapacağım tarihi giriyorum. Tutar henüz bankadan tahsil edilmediği için satırın durumu bankada olarak görünüyor. Bordroyu ve faturayı kapatıyorum. Faturayı Visa ile kapatmış oldum. Şimdi banka yönetimi modülüne geçelim. Visa işlemi yaptığım bankama geliyorum. Bilgi menüsünden banka hesabındaki Visa seçeneğini seçiyorum. Yapmış olduğum Visa işleminin Visa portföyüme eklenmiş olduğunu görüyorum.